Arkadaşlar bakın ne buldum. Ee, yaprağından tanıdığım bir deneme yaptım. Gerçekten sakarca sakarca çıktı. Ee, bir önceki videomda bahsetmiştim. Beni ot katili ilan etmişlerdi. <laughs> Ot katili neden söküyorsun? Bakın bunun şimdi yapraklarını alsanız sadece şunlar yaprakları. Bunlardan yemek olmaz. Yani ne kadar bundan böyle bir sepet dolusu toplamalısınız ki e, kızartmasını yapıyoruz biz bunun haşlayıp. Bir şey kızartması olsun. Bir tava kızartması olsun. Ama bu şekilde topladığınızda bakın çok lezzetli bir ottur. Bunun yumrusu yenir. E, beyaz beyaz yıldız çiçeğine benzeyen çiçekleri oluyor. E, bir başka çiçekle karıştırılıyor bu. Yıldız çiçeğiyle karıştırılıyor. Bakın arkadaşlar yine burada kardelenler var. Onun kardelenin yaprakları şöyle biraz daha kalın kalın. Ee, sakarcanın yaprakları daha ince, uzun, tek kanat. Şu e, odundan bakalım şunu çıkartabilecek miyim? Fındık ağacının dibinde bu e, güzel gelişmiş bakın. Yaprakları çok güzel görünüyor. Kökünü alabilsem, kökü de eminim çok güzeldir. Ama sanırsam alamayacağım orada çünkü alınmıyor, batmıyor, şey bıçak girmiyor arkadaşlar. Hiç oynamayacağım onu. Bir tane de bu ocağın içinde görüyorum şu an arkadaşlar. Bakalım. Evet bakın nasıl battı bakın şey ee, buraya. Bakın şimdi bu nasıl çıkacak buradan. Bakalım bunun yumrusu nasıl. Hey bakın. Bakın gösteremedim mi? Çok güzel. Şöyle hemen burada kopartıyorum şuralarını. Bakın şöyle. Bunu şimdi daha fazla toplamayacağım ben. Bunun aslında toplanmasına biraz daha var. Toplanma zamanına. Ben sizlere göstermek için birkaç tane kopardım böyle. Şöyle. Ee, bunu şu kadar şu kadar doğruyoruz. Şöyle şöyle. Sonra daha sonra e, kaynar suyla birlikte bir kat haşlayıp ondan sonra içine yumurta kırıp çırpılmış yumurta koyulması gerekiyor. Neden arkadaşlar? Çünkü yumurta kokabiliyor. Yumurta e, yaptığınız yemeklerde kokmasını istemiyorsanız yumurtayı önceden bu kızartmalara işte e, koyacağınız yemeklere, mesela keke bile çırpmadan koyarsanız kokuyor. Evet bakın. Değil mi? Küçük soğanları.
Şunu geriye bırakacağım. O biraz daha büyüsün orada. Küçüktü çünkü. Şunu aldım. Şunun da yaprakları var sadece. Onu da aldım. Şu yaprakların kökünün olduğu yere bakmak istiyorum. Ee, şöyle yukarıya doğru bir yer, orada durabilip de onu eğer e, evet yaklaştım ona. Şunu da alayım. Bu da son olsun. Başka otlara gidelim. Bakalım. Oo, işte bakın esasında büyüdüğünde e, bunlar böyle olacaklar. Soğanlarına bakın. Yumrusunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Şöyle düştü aşağıya. Evet bakın. Bereketli olması için topladığınız bu sakarca otunun yumrusunun şunun gibi büyük olması gerekiyor. Yoksa e, bereketli olmuyor. Burada kırlangıç otu var arkadaşlar. Kırlangıç otunun özelliği neydi? Şöyle kopardığımızda çıkan şu turuncu sıvısını göz pınarlarına küçücük küçücük değdirdiğinizde göz rahatsızlıklarına iyi geldiği söyleniyor. Bu kırlangıç otu. Merhabalar arkadaşlar. Tekrar ee, şu otun ne otu olduğunu bilmiyorum. Ben bu otu ilk kez bu bahçede gördüm. Şimdi gördüm. Ee, durup video çekmek istedim. Bu ot ne otu olabilir arkadaşlar? Bileniniz varsa bana yazabilir mi? Ee, bir de bakın şu da onun çiçeği. Bakın bu çiçek onun çiçeği arkadaşlar. Şöyle dalları. Kendisi de şu. Bakın biraz mora çalıyor dalları sanki. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne ot arkadaşlar? Çok merak ettim. Şu da onun küçüğü. Şu da onun küçüğü. Çok merak ettim. İlk kez gördüm. Bakayım kokusu var mı? Ot kokusu var. Çok da kötü değil. Hafif de güzel. Ee, bir de şurada bir ot var. Onun da bir kez daha göstermiştim. Yenilen bir ot demişlerdi bana ama bunun da ne ot olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bunun da ismini bilmiyorum. Bunun ismini bileniniz veya ne ot olduğunu bileniniz var mı? Ottan anlayan arkadaşlar.
Ben bilmiyorum. Hiç bilmiyorum gerçekten. Tanımadığım, tanıdığım otların yanında tanımadığım otlar da çok var. Ee, şunu çok merak ettim. Bunu da merak ettim. Bilenleriniz yazarsa çok sevinirim. Dediğim gibi bu da yine onun çiçeği. Arkadaşlar bakın burada değişik bir ota rastladım. Ee, hafif böyle tüylü bir yapısı var. Bunun ne? Bana yazar mısınız bunun ne olduğunu? Yenilebilen otlardan ee, ballı baba otu. Çiçeklerinden onu tanıyabilirsiniz. Şöyle çok güzel pembe çiçekleri var. Ee, bu biraz şimdi kış olduğu için e, rengi kötü olmuş. Yani yanmış gibi olmuş. Tazelerinden bulup yenilebilen otlardan. Şurada Gülsevim'in bahçede şeyleri var.
Bunlar da şey olmuş.
Limon ağacı var. Üzerinde iki tane limonu var. Onu da alalım dedi arkadaşım şimdi yanımda. O limonlarını da alalım. Üçünü de alalım mı Gülsevim?
Alalım daha sararmaya başlamış ya.
Biraz da evde sararsın değil mi?
Hı hı, aynen.
Kurban olayım onlara ben ya.
Bak yeni büyüyenleri de var.
Evet. Oo, bakın arkadaşlar. Çok güzel. Bayıldım.
Bebeleri de var. Hepsinden. Bak çiçekleri var.
Gördüm. Tek elimle alamadım. Sen alsana limonu.
Alayım. Of, kokusuna bakar mısın? Kokusu insana
Çok güzel. Koy sepetime. Evet, koy bakalım sepetime.
taze dalından toplamak çok zevkli, çok zevkli bir şey.
Çok güzel kokuyor. Bu şimdi üç tane ya arkadaşlar. Bizim için bu sepetin dolusu kadar değeri var. O kadar kıymetli yani. Mis gibi koktu.
Bir tane
Mis gibi koktu. Ay orada da mı var?
bunu da alalım.
Ha, kurban olayım ben ona, göster bakayım. Küçücük.
O şey aslında sarılması gerekiyor bunları. Çünkü bak soğuk olmuştu geçenlerde.
Yaprakları e, şey olmuş, büzüşmüş.
Yok şu, şu taze büyüyenler şey olmuş. Bak limoncukları da yanmış.
Yazık. Zeyna, kızım.
Oynayacaksın. Hadi oynayalım gel. Hadi gol yapalım gel. Bak yakala.
Ay nasıl sevindi bak, bak.
Yakala, yakala.
Gel bunu oynayalım diyor sana.
Atamıyoruz var ya. Getir bana getir hadi bana getir. Getir bana getir. Kızım. <laughs> Getir bana. Gel gel gel. Bana bak gel gel. Bırak bırak bana bırak. Bırak bana bırak.
Kurban olayım sana.
Yakala. Koş. Hadi.
Toplarını patlatmış Zeyna.
Toplayanmıyor Zeynep. Toplayanmıyor. Getir bana getir.
Bahçe kafe arkadaşlar.
Orası Zeynep.
Arkada Zeyna'nın evi.
Ee, arkadaşlar az önce gösterdiğim ottan yine burada da var. Bakın. Şöyle. Bu da pazı arkadaşlar. Yabani bir ot değildir. Ee, pazıyı yetiştiriyoruz biz. Bunun tohumu düşmüş, böyle bahçede olmuş. Ee, gelişmiş yapraklarından sarma, e, yemeklere katılıyor. Kavurması, kızartması harika olur. Nanelerin güzelliğine, tazeliğine bakın arkadaşlar. Aralığın son haftasındayız. Arkadaşlar bakın bu da e, sütlü ot, sütlü diken, eşek helvası, sütlüce. Böyle bunu kopardığınızda e, sütleri çıkıyor. Kendini kopardığınızda bu e, artık yenecek durumda değil. E, tohuma kalkmış. Bakın şuradan çiçek verecek. Tanıtım amaçlı. Bu da sütlüce otu. Sütlü diken otu. Sütlü diken, dikensiz diken otu. E, kartlaştığında, artık kartlamaya başladığında dikenleri çıkıyor. Sertleşiyor yani şu an e, yenecek durumda değil. E, şu an kartlamış.
Mart, Nisan aylarında bunlar daha su gibi olur. Yeni büyüdüğü için.
Evet.